Öleceğim kim bilir. Beklemeye tahammül gösterecek kim şu gönlüm. Beklemeye tahammül gösterecek mi şu gönlüm? Ah nasıl yollarına bakacağım kim bilir. Basın ve medya ordusu Antalya'nın genç sesi, dinamik sanatçısı, bomba sanatçısı Ferdi'nin etrafına dört köşe oldular. Beklemeye tahammül gösterecek mi şu gönlüm? Ah nasıl yollarına bakacağım kim bilir, kim bilir, kim bilir.
Hatta mı senin mi?
Yakında uçacağım kim
Kenar mı sizin?
Feryadı bastı feryat.
bilir. Bozuyorsun ya motivasyonumu.
Şşş, motivasyonunu bozma adamı, çekil ya. Allah Allah.
Allah Allah.
Manyak mısın?
Ya aşka geldik 40 yılda bir.
Ha?